Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery oynuyoruz. Gelin hadi hep beraber oynayalım. Şimdi girelim. Şöyle girelim. Bekliyoruz ya, bekliyoruz. Ben en çok bekleme kısmını bilmiyorum. Sevmiyorum yani. <sighs> Tamam. Tamam yani, tamam. Almayacağız onları biz. Çok heyecanlıyım. O yüzden zıplayarak zıplıyorum. Çok heyecanlıyım. Çok. Şimdi en az 50 like gelirse sizle video çekeceğiz arkadaşlar. Yani en çok yani şey yapana. Ne diyeyim? Yorum yazana. Ne yazan diyorsanız o hiç fark etmez yani. En çok kim yorum yazdıysa o yani. Of, of, of. Yürü yürü yürü. Yürüyelim yürüyelim. Şimdi şunları alalım. Hiçbir yerde eksik bırakmak istemiyorum. Ve arkadaşlar demin oradan ateşteki ölülerini görüyoruz. Ben o yüzden oraya doğru gidiyorum. Çünkü bulabileyim, göreyim diye. Gidelim gidelim. <sighs> Aa, lamba sandım. <laughs> Kızmış. Bu da bir espri dermişim gerçekmiş arkadaşlar. Ben de bile yani lamba sandım. Kırmızı lamba. Neyse şimdi gidelim, gidelim, gidelim. Git git zıpla. Allah, yine aynı yere gittik geldik. Ama olsun, para topladık. Şimdi bu sefer de sol tarafa bakalım. Oo, şimdi şuraya. Oh, en sevdiğim yer. En çok ben burayı çok seviyorum. Daha insan oluyor. Böyle daha çok bulabiliyorum. Katili falan. Yarım saattir burayı arıyorum. Ama sonunda buldum. Evet, onlar ne bileyim silahla milahla uğraşırken ben ne güzel şurada topluyorum. Paralarımı, maralarımı, toplarımı. Bu arada arkadaşlar bende 50-55 top var. Şimdi gidelim, gidelim. Ne oldu? Ha. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.